Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. <laughs>
Hadi bakalım başla. Şimdi bu ekrandakileri bize anlatacak mısın? Ne, ne görüyoruz biz şu anda?
Yani hangi oyunu seçeceğimizi görüyor.
Şimdi Roblox'la ilgili öyle bir kamu spotumuz olacak, değil mi?
Evet.
Roblox'un içinde korkutucu öğeler de olabiliyor.
Evet ama ben onlara girmiyorum.
Aferin. <clears throat> Şimdi ne açıyoruz?
Zaten korkuyorum.
Build a Boat isimli bir şey oynuyoruz. Nedir bu?
Biliyorsun.
Bunu bir anlat bize.
Gemi yapıp karşıya doğru gitmeye çalışıyorum. Ben sıfır kere gittim. Hiç gidemedim.
Hmm, daha yeni başladın yani.
Yo, başlamadım. Ama kaç gün kaç gündür oynuyorum ama geçemedim hiç.
Peki bir sandık açtın şu anda. Hmm. Şu an sen bir gemi yapıyorsun galiba.
Evet.
Öyle mi?
Başka ne yapayım ki zaten?
A few minutes later.
Evet. Bu nedir şimdi oraya koyduğun şey?
Lamba.
Lamba. Tamam.
Lamba.
Lambasız gemi olmaz çünkü.
<laughs> Roket.
Roketsiz de gemi olmaz.
Dur.
Uzay gemisi.
Şey, şunu yanlış yere koydum. Tamam.
Bu biraz böyle o tarafa koyarsan döne döne gidecekmiş hissi veriyor. Hem roket hem motor koyarak da aslında çok... <laughs> Bu ne lan?
Şunu alta koyamıyorum.
Demek ki
Koyuluyor aslında bazı.
sen onu koy, gemiyi yukarı doğru inşa et.
Heh, şimdi oldu da.
Oldu mu?
Bence artık oldu.
Bence bir de oturacak yere ihtiyacım var gibi gözüküyor.
Oturacak yere koyacağım zaten.
Evet.
Bulamadım.
Gamer koltuğu koyuyoruz gemiye. Adettendir. Değişik şeyler yapıyor şu anda Kıvanç. Ne yapıyorsun oğlum, o ne?
Kalkan.
Çok mantıklı.
Gemi, kalkansız gemi mi olur?
Olmaz herhalde.
Dur, feneri sileceğim. Niye söyleyeyim mi?
Feneri en tepeye mi koyacaksın abi?
Yok, buraya da olmadı. Bence bak.
İyi de bence. Sen söyle.
Ne oldu? <laughs>
Çok değişik bir gemi oldu. Hayatımda böyle bir gemiye binmedim Kıvanç. Aha başladı. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya?
Düğmeye bastım, uçtum.
Doğru istikamette gittiğimizi söyleyemeyeceğim sanırım. Ne oldu? Şelaleden mi düştük?
<laughs> Gemi bozuldu.
Ne olacak şimdi?
Ben de bilmiyorum.
Bir yerden geçeceğiz galiba değil mi şimdi başka?
Aha. Düzel, düzel. Düzel artık.
Ne oldu az önce bir ses oldu? Aha bir şey oluyor.
Allah'ım.
Taşlara, kayalara çarpıyoruz. Gerçekten çok tuhaf şeyler oluyor.
Birazdan öleceğim. Aşağı düşersem ölürüm.
Hmm.
Bak bu maviye sakın.
Henüz düşmedin. Şey mavi çıkmaya mı yarıyor?
Evet, maviye basmayın. Maviye basarsak burada ölürüz. Su çünkü zehirli. Zehirli su. Aha, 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 çok az kaldı.
Bunun sonu neredeyiz biz? Bizim nerede olduğumuzu nasıl görüyor?
Bep, bep.
Ha oradayız. Mantarlı adaya geldik.
Mantar şirinlerin yeri.
Ha o burada şeyler var.
Şirinlerin evine geldik.
Dur bakalım. Sakin tut da görelim ne olduğunu. Sürekli döndürüyorsun. O giden kim?
Etraf ama başkası.
O başkası mı?
Adam çok hızlı gemi yapmış.
<laughs> Ne yapıyor ya?
Ölüyor. Ölüyor, öldü.
Bu ne şimdi ya?
Sandviçli bölümler.
Kraker ve sosisliler arasında.
Eyvah, vuruyorlar bize. Bize vuruyorlar.
Hala iyi gidiyorsun yalnız. Enteresan bir şekilde.
Hadi vuruyor. Böyle bir gemi inşa ettim. Çok iyi mi gidiyor?
Enteresan. Gerçekten.
Gemi nasıl duruyor böyle?
Kimi şu an
Deli bir şekilde.
yanından darbe yiyor ama hala ölmedin sanırım.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, öldüm.
Aha öldün. Aha parçalara ayrıldın.
Öldüm. Geçtim ama bir.
Kaç puan verdi sana şimdi? Bir şey verdi mi?
Yu. Yu.
Twelve seconds later.
Nasıl böyle oluyor? Bu nasıl böyle oldu anlamadım.
Bu dünyadaki tüm tekne parçalarını temizle diyor.
Hangi blok? Heh.
Bence
Ne? Ev mi yapayım?
yani ev değil de böyle korunaklı bir şey ama düzgün olması lazım. Yan yan gitmeyecek.
Ev yapacağım. Evet, ev yapacağım.
Yap bakalım ev yap.
A few moments later.
Hı? Kapılı mapılı ev yapıyorsun sen. Gerçekten ibret alıyoruz. Bu haliyle bıraksan çok efsane bir şey olurdu gerçekten. Gerçekten anlamlandırmakta zorlanıyorum. Bence güzel oldu böyle yanar dönerli.
Bir seksen beş blok. Blok şey bana yeter.
Şimdi sen o arayı hep boş bırakıyorsun. Boş bıraktığın için de ne yapacağını bilemiyoruz oraya kıyınca.
Oyuna bug girdi ilk defa. Yani ilk defa değil de oldu.
Boşluk kaldı. Ne yapacak? Köpük mü sıkacak ustalar oraya? Ya bu sefer de kapıyı engelledin. Aa açıldı. İyi, sıkıntı yok. Tamam. Komple değişmesi lazım.
Açılmaması lazım da oyuna bug girdi. Gidiliyor mu?
Bak boş ver. Hadi yürü.
Hı.
Bence diyorum ki artık bu gemiyi yolcu edelim.
Tamam.
Artık demir atsın bu. Demir alsın.
Gidiyoruz mu?
Ha gidelim. Bir de koltuk yap. Roket de... Ama sen yine yandan verdin roketi. O tarafa olmuyor, bu tarafa.
Hı, he. E, ne yapacağız? Motor olmaz.
Tamam, roketiyle gitsin.
Motorsuz.
Efendi efendi gitsin haydi. Düğmesini de koy. Yolcu muyuz artık? Şimdi onları kapatmazsan o, o ne yaptın ya?
Yanlara da koyacağım. Yanlara koyacağım.
Tamam da yani
Düşmeyelim diye. Üh, kötü oldu.
değişik oldu diyelim.
Bi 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 bi.
A few minutes later.
<clears throat> Kameradan ibaret bir <laughs> gemi. Yavrum hadi gidelim. Oturacak, ah iyi bari lan, oturacak yer de koydun. Evet şimdi ibretle ve dikkatle izliyoruz.
Bismillah.
Sen gene yana koydun roketi. Ondan sonra vay efendim bu gemi niye böyle gidiyor?
<laughs> Ya koymadım. Ortaya koydum. Çok değişik bir gemi oldu. İyi ki arkaya koymuşum ya.
Akıntı. Tamam bakalım ne olacağını hep birlikte göreceğiz.
Ben cam niye koymadım?
Bir daşa çarparak başladık. Şimdi bir daşa daha çarpacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz istiyor. dokuz.
Tamam. Bir takım taşlara daha çarptık.
Önümüzü görelim. Önümüzü görelim. Bizle geliyor. Bir, üf.
Oo, o ne ya, sütunun içinden geçtik. Bu geminin fazla şansı yok, onu söyleyeyim ben sana.
Onun o gemi <gasps> indim, indim, indim. İndim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Seyircilere bir de veda etmen lazım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olun.
Abone olun. Daha ilk videomuz. Abone olun ki yenilerini çekelim.
Evet, ilk video.
Beğenin. Bunlara basın böyle. Hoşçakalın.
Evet. Bye bye.